İrem yok.
Hilmi abi yok.
Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Belediye Meclisimizin Aralık ayı olağanüstü toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yoklama yapılacaktır.
Ulvi Yıldırım Karaman, Mustafa Kınaz, Mehmet Bingöl, Kadir Mutlu, Soner Yelkovan, Fatih Pehlivan, Mert Öreroğlu, Cihan Doğan, Ali Gölgesiz, Adnan Dönmez, Tuncay Ayaz, Erol Angın, Hakkı Sibel, Ali Özgedik, İsmail Cibles, Gönül Öztürk, Bülent Burmaoğlu, Yezdan Yıldırım, Mustafa Akkaya, Bülent Sayar, Hulki Karakaya, Ali Ertürk,
Burada.
Burada.
Erkin Özbek, Hasan Hüseyin Eren, Esin Ulvi Beyaz, Semih Sezer, Hilmi Volaka, İrem Gürsoy, Mehmet Demirel, Serpil Ateş Akkaya, Ahmet Uluhan.
Burada. Burada.
Çoğunluk var.
Evet.
Hulki Bey karantinada diye biliyorum ben. Zannedersem onun mazereti sayacağız.
Serpil Ateş Akkaya başkanım.
Mazeret dilekçeleri varsa onları da okutuyorum. Mazereti olan arkadaşlarımız.
Ali Özgek Bey'in var.
Tamam.
Ulvi Bey'in var.
Serpil Ateş Akkaya başkanım.
İrem Gürsoy.
Başkanım biz onları dilekçeden yazalım isterseniz.
Tamam. Mazeret olan arkadaşlarımızın mazeretlerini kabul için meclisin onayına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, katılmayan arkadaşlarımızın mazereti sayılmasına karar verilmiştir. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum. Gündemin birinci maddesine geçiyorum. Bu hususta Emlak İsimler Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını ve Plan Bütçe Komisyonu ve Hukuk İşleri Müdürlüğü'nün görüş yazısını okutuyorum.
Zabıta Müdürlüğü Vekilliğini Mehmet Küçük Bey bakıyor başkanım. Meclise de bilgi verelim.
Teşekkür ederim.
Başkanlık makamına 1-12-2020 tarih 148 sayılı meclis kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk olan Yeni Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin taahhütü altında bulunan Aydın ili Nazilli ilçesi Yeni Mahalle 37 Faktör 627 adlı bir parsel üzerindeki arsada yapılan arsa satışı karşılığı gelir paylaşımı işi ile ilgili olarak 3.9.2019 tarih 53 sayılı meclis kararıyla onaylanan ek sözleşmenin yeniden değerlendirilmesi gerektiği belirtilerek 33.2016 günü yapılan sözleşmeye ek olarak ticari ünitelerin kiraya verilebilmesi ve kira gelirlerinden Nazilli Belediyesi'nin pay alabilmesini içeren ek sözleşme maddelerinin görüşülerek onaylanması ve imza yetkisinin Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a verilmesi, ayrıca ek sözleşmenin onaylanması halinde ek sözleşmede ticari üniteler ile nitelikli ticari ünitelerin kiraya verilmesi için hazırlanan maddelere istinaden kiraya verilecek bağımsız bölümlerin 3 yıldan 10 yıla kadar kiraya verilmesi ve kiralama için Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a yetki verilmesi ile ilgili komisyon kararı ve karara istinaden alınan hukuk servisi görüşü yazısı yazımız ekinde sunulmuş olup karar alınması için meclise havalesini arz ederim.
Komisyon raporunu ve görüş yazısı
Başkanım, bir komisyon raporuyla hukuk servisi görüşünü bir okuyabilir miyiz?
buyursunlar.
Hukuk servisi görüşü. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü 12.2020 tarih 673 sayılı müdürlüğümüze 10.12.2020 tarih ve saat 15.30'da havale olunan yazısıyla 1.12.2020 tarih ve 148 sayılı meclis kararı ve Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen Aydın İli Nazilli İlçesi Yeni Mahalle 37 Parsel 627 adet bir parsel üzerindeki arsada yapılan arsa satışı karşılığı gelir paylaşım işi ile ilgili olarak 3.9.2019 tarih ve 53 sayılı meclis kararıyla onaylanan ek sözleşmenin yeniden değerlendirilmesi gerektiği belirtilerek 33.2016 günü yapılan sözleşmeye ek olarak ticari ünitelerin kiraya verilebilmesi ve lira gelirlerinden Nazilli Belediyesi'nin pay alabilmesini içeren ek sözleşme maddelerinin görüşülerek onaylanması ve imza yetkisinin Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a verilmesi, ayrıca ek sözleşmenin onaylanması halinde ek sözleşmede ticari üniteler ile nitelikli ticari ünitelerin kiraya verilmesi için hazırlanan maddelere istinaden kiraya verilecek bağımsız bölümlerin 3 yıldan 10 yıla kadar kiraya verilmesi ve kiralama için Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a yetki verilmesi konusu ile ilgili komisyonun vermiş olduğu karar doğrultusunda müdürlüğümüzden görüş talep etmektedir. Öncelikle yukarıda belirtilen tarih ve sayılı yazımız ekine Plan ve Bütçe Komisyonu'nun vermiş olduğu karar eklenmiştir.
Başkanım, Plan Bütçe Komisyonu'nda böyle bir karar alınmadı.
Bir,
Yani Adnan abi de burada.
eklenmemiştir. Bülent, eklenmemiştir böyle bir karar diye.
Efendim?
Öncelikle yukarıda belirtilen tarih ve sayılı yazınız ekine Plan ve Bütçe Komisyonu'nun vermiş olduğu karar eklenmemiştir.
Ha, evet, tamam.
1.12.2020 tarih ve 148 sayılı karar numaralı meclis kararıyla 3.9.2019 tarih ve 53 karar numaralı meclis kararıyla onaylanan ek sözleşmenin yeniden değerlendirilmesi gerektiği belirtilerek 33.2016 günü yapılan sözleşmeye ek olarak ticari ünitelerin kiraya verilebilmesi ve kira gelirlerinde Nazilli Belediyesi'nin pay alabilmesini içeren ek sözleşme maddelerinin görüşülerek onaylanması ve imza yetkisinin Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a verilmesi, Ayrıca ek sözleşmenin onaylanması halinde ek sözleşmede ticari üniteler ile nitelikli ünitelerin kiraya verilmesi için hazırlanan maddelere istinaden kiraya verilecek bağımsız bölümlerin 3 yıldan 10 yıla kadar kiraya verilmesi ve kira için Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'a yetki verilmesi hususunda karar alınması teklif edilmiş ve teklif maddesinin ekinde bu hususa ilişkin ek sözleşme örneği sunulmuştur. Nazilli Belediye Başkanı ile Yeni Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında 33/2016 tarihinde imzalanan Yeni Mahalle 627 ada 1 parsel sayılı taşınmazın arsa satışı karşılığı hasılat paylaşımı yöntemiyle satılması işi sözleşmesinin incelenmesi neticesinde 1. Sözleşmenin tanımlar ve kısaltmalar başlıklı ikinci maddesinde kiraya verme, kiracı, alt kiracının tanımları yapılmıştır. 2. Sözleşmenin 14. maddesinde sözleşme konusu bağımsız bölümlerin pazarlanmasından kaynaklanan satış bedeli dışında kalan her türlü gelir paylaşım oranlarına göre ayrı taraflarca paylaşılır hükmüne yer verilmiştir. Satış bedeli dışında kalan her türlü gelirin kira gelirini de kapsadığı aşikardır. Gelirin paylaşım oranlarına sözleşmenin 4. maddesinde yer verilmiş olup idare payı gelir oranı %25, yüklenici payı gelir oranı %75 olarak belirlenmiştir. 3. Sözleşmede değişiklik yapılması başlıklı 40. maddesinde sözleşme ve ekleriyle diğer belgelerdeki hükümlerde değişiklik yapılması ve yeni bir hüküm eklenmesi gerektiği takdirde tarafların karşılıklı mutabakatı ile sözleşmeye ek protokol düzenlenmesi suretiyle değişiklik yapılabilir hükmüne yer verilmiştir. 4. Sözleşmenin ekleri başlıklı 44. maddesinin 2 numaralı bendinde varsa sözleşme konusu işin yapımı sırasında idare ile yüklenici arasında imzalanmış olan sözleşmeye ek protokoller açıklaması yer almaktadır. Sözleşmenin 1. ve 14. maddesi hükümlerinin yorumlanmasında yapılacak işin kapsamına kiralama işi de dahil olmakla birlikte ticaret ve nitelikli ünitelerin kiraya verilmesi için yapılacak iş ve işlemler, kiraya verilme şekli, bu iş için yapılacak giderler, kiralama süreleri, kiralama sözleşmesi ile ortaya çıkan tarafların yükümlülükleri ve sorumlulukları, sözleşmenin ne şekilde yapılacağı gibi kiralama işine ilişkin iş ve işlemlere dair sözleşmede hüküm bulunmamaktadır. Bu durumda sözleşmenin yukarıda belirtilen 40. maddesi hükmü uyarınca sözleşmeye yapılacak ek bir protokol ile gerekli ve ilgili işlemleri hüküm altına alan bir sözleşme ve yine bu ek sözleşmenin ana sözleşmenin 44. maddesi uyarınca sözleşme konusu işin yapımı sırasında yapılabileceği hususuna dair iş bu görüş yazımızın takdiriyle ilgili müdürlüğe ait olmak üzere Emlak İstimlak Müdürlüğü'ne havale edilmesini emir ve müsaadenizi arz ederim. Hukuk görüşümüz var.
Başkanım bir söz alabilir miyim gündemle ilgili? Yani uygun görürseniz.
Değerli Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, öncelikle toplantımızın Nazilli'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ek gündem olarak birinci gündem maddemiz 33-2016 yılında Yeni Yapı İnşaat Sanayi Ticaret AŞ ile yapılan Nazilli Belediyesi arasında yapılan inci yapı ile ilgili ek sözleşme ile ilgili belediye başkanına yetki verilmesi çerçevesinde bir bu üçüncü defadır gündemimize geliyor. 2 yıldır 3 sefer aynı konuları görüşüyoruz. Aynı şeyleri tartışıyoruz. Tabii bizim ilk toplantıda, ilk gündeme geldiğindeki ifadelerimiz şuydu. Nazilli Belediyesi ile Nazilli Belediyesi bir arsası daha önceki belediye başkanımız ve yönetimi tarafından değerlendirilmek amacıyla bir ihaleye çıkarılmış. Bu meclis kararı alınmış, yasal çerçevede bir ilana çıkmış ve sözleşme yapılmış. Sonucunda bir sözleşme yapılmış. Yeni yapıyla Nazilli Belediyesi bazı şeyleri taahhüt altına almış. Tabii bu kanun 2886 ihale kanunu ve çerçevesinde yapılmış bir işlem. Daha sonra da tabii bu süreçlerde yapılan sözleşmeye göre de iş başlamış. Ama bazı sıkıntılardan dolayı, problemlerden dolayı da bu aşamaya gelmiş. Şu anda da önümüzde duran ve aşılması gereken bazı sıkıntılar var. Tabii pandemi sürecinde olduğumuzdan dolayı da tabii ek sözleşmeyle ek süre verilmesiyle ilgili de daha önce gündemimize geldi. Biz daha önce de ifade ettik, ek sözleşme yapılmasında herhangi bir sakınca yok. Ek sözleşme yapılabilir, ek süre de verilebilir ama ana sözleşme çerçevesinde bunlar belirtilmiş olması gerekiyor dedik. Ve yasa gereği de 2886 ihale yasasına göre de şu anda geçen yıl Mart ayından beri, 2019 Mart ayından beri bir pandemi sürecindeyiz, bir salgın hastalık sürecindeyiz. Zaten bu süreçte yasada belirtmiş, ek süre vermesinde meclis kararı veya ana sözleşmesinde bulunmasına gerek yok. Firma talep ettiği takdirde firmaya bu çerçevede biz ek sözleşme yapma yetkimiz var. Yani ek süre vermeyle ilgili yetkimiz var. Fakat burada bizden ek süreyle ilgili ve kiralama işiyle ilgili de bir talep.
Ek süreyle ilgili bir talep yok.
Daha önce gelmişti başkanım. Ek süreyle ilgili bunun da gerek olmadığını, yani meclisten böyle bir karar almamız gerek olmadığını, bu sizin yetkinizde olduğunu, yasa gereği veya sözleşme gereği bunun verilebileceğini daha önce de söyledik.
O konu geçti. O konu geçti. İki kere
Neyse onu meclis kararı, meclis
Borçlar Kanunu ve Ticaret Kanunu ve sözleşmeden kaynaklanan maddeler gereğince uzatma hakkını da tanıdık kendilerine.
tabii yani o konuda zaten firma talep ettiği müddetçe onu vermekle mükellefiz biz. Yani onu vermek zorundaydık ve verdiğimizi zannediyoruz. Ama burada bizden istenen kiralama, yani kiralama ile ilgili bir ek sözleşme yapılması ile ilgili. Bunu da daha önce de ifade ettik. Yani ana sözleşme ihale yapılmış. Ana sözleşmeyi kim imzaladı?
Belediye adına belediye başkanı imzaladı. Belediye meclisinin vermiş olduğu önceki ihale yetkisiyle ve ihaleler yapıldı, şartnamesi hazırlandı, sözleşmesi yapıldı ve belediye başkanımızla firma arasında bir ana sözleşme imzalandı. Bizim şeyimiz bu. Çerçevemiz bu olması gerekiyor. Tabii burada yeniden meclis kararı alınmasına gerek olmadığını ifade ediyoruz biz. Bu kiralamayla ilgili aynı şartlarda, yani paylaşım oranlarıyla bir sıkıntı yoksa ki sözleşmede, bunu belediye başkanımız o sözleşmeye bakarak firmayla bu yetki çerçevesinde bu sözleşmeyi yapabilir. Niye meclis kararı alınmak zorunda kalınıyor? Yani niye illaki meclis kararı alınması gerekliliği duyuluyor konusunda bir burada bir tereddütümüz var. Tabii Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edildi. Biz Plan Bütçe Komisyonu arkadaşlar olarak toplandık geçen çarşamba günü. Tabii ben ana sözleşmede ne olduğunu bilmiyorduk. İstedik ana sözleşmeyi. Yani bize göstermelerini istedik. Kiralamayla ilgili veya bu sözleşmenin çerçevesiyle ilgili talep edilen şeylerin sözleşmede var mı yok mu diye. Tabii muğlak ifadelerle diğer gelirler gibi böyle bir 40. maddede diğer gelirlerin paylaşımı ile ilgili böyle bir madde var. Burada bizim söylemek istediğimiz...
Altıda olsa gerek.
Efendim?
6. maddede olsa gerek.
40. maddede başkanım. 40. maddede başkanım. Böyle bir hüküm var. Biz burada şunu iddia ediyoruz, şunu ifade ediyoruz. Firmayla kiralama sözleşmesi yapılabilir. Bu konuda bir şeyimiz yok. Ama bizim burada yapmamız gereken, çünkü ana sözleşmeyi belediye meclisi imzalamadı. Ana sözleşmesi belediye başkanı imzaladı. Belediye başkanımız da şu anda ana sözleşme çerçevesinde kiralama hükmü varsa, yani burada bu maddeler varsa, bize biraz önce ifade ettiğiniz bu maddeler varsa zaten sizin yetki ve sorumluluğunuz çerçevesinde. Bunu tekrar meclis kararı almamıza gerek yok. Ama sözleşmede böyle hükümler yoksa meclise bunu zorlamayın başkanım. Bunu illaki bunu meclis kararı alacağız diye bunu zorlayıp da meclisi de bu işin içine sokmaya çalışmayın. Neden? Daha önce çünkü bu sözleşme ve şeyler belediye meclisinden geçmedi. Belediye meclisi sadece başkana yetki verdi. Başkanımız da, o dönemki başkanımız da ihaleyi yaptı ve sözleşmeyi imzaladı. Kanunen de bu şekilde olması gerekiyor. Bizim ifade etmek istediğimiz bu. Madde şu şekilde yazılırsa, yani meclis kararı şu şekilde alınırsa, belediye başkanına ana şartname, yani ihale yapılmış olan şartname ve sözleşme hükümleri çerçevesinde içerisinde kalmak şartıyla belediye başkanına yetki verilmesi şeklinde bir karar alırsak mecliste biz bunu kabul ediyoruz. Ama sözleşme dışında veya herhangi bir ana sözleşmenin dışında bir madde ilave edilecekse, çünkü geçen ayki toplantıda burada ifade edilmeyen, bize anlatılmayan Meclis kararı olarak yazılmış. Çünkü bize protokolü imzalatmışsınız başkanım. Geçen toplantıda burada sadece belediye başkanı ve yetki verilmesi şeklinde konuşuldu. Ben burada ifade ettim, red verdim ama diğer arkadaşlar evet dedi. Ama hiç kimse protokolü burada okumadı. Protokolü burada okumadınız. Ama baktığımız zaman meclis kararına protokolü meclis kararı olarak katip üyelerimiz imzalamış. Burada görüşülmeyen konular meclis kararıymış gibi burada karara yazılmış başkanım. Bunlar yanlış şeyler. Onun için bizim önerimiz biraz önce ifade ettiğim gibi sözleşme şartnamesi ve çerçevesinde, sözleşme çerçevesinde size yetki verelim. Siz de ana sözleşmeye bakın, kanunu bakın. O çerçevede hakkımız varsa belediyenin menfaatlerini koruyacağınıza eminiz. Bununla ilgili siz de yetkinizi kullanın ve belediye bu işlemde bu şekilde bu problemimizi de aşmış olalım. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu konu üçüncü kez gündeme geliyor. Her üç seferinde de bu konu gündeme gelmeden önce defalarca bütün partilerle görüşüldü bu husus. Tek tek de dile getirildi. Hangisinde ne denmek istendiği, nerede ne manada bilgi verildiği, hangi işlemin yapıldığı da çok net konuşuldu. Ben görüşmelerin bir kısmını bizzat gerçekleştirmiş olmam, bir kısmını da yakinen şahit olmuş olmam sebebiyle çok çok iyi biliyorum. Hepsine tamam demenize rağmen bugün buralarda başka şekillerde itiraz vuku bulması, karakolda doğru söylüyor, mahkemede şaşıyor deyişini, lütfen ben sizin konuşmanızı bölmedim.
Başkanım, bak. Başkanım bunu ifade ederseniz bize şeyde bırakırsınız.
Lütfen ben sizin konuşmanızı...
Şahidimiz Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız Adnan abi. Orada ben ne konuştuysam burada da aynı şeyi konuşuyorum. Hiç Kadir Başkanım da aynı şekilde burada.
Beyefendi,
Nerede, hangi toplantıda ne konuşuluyorsa biz aynı şeyi konuşuyoruz.
ben sizin konuşmanızı bölmedim.
İlk toplantıda da aynı şeyi söyledik, şu anda da aynı şeyi söylüyoruz. Lütfen, lütfen, lütfen ama yalan söylüyorsunuz diye ifade ediyorsunuz bana.
Söz verdim, sözünüz bitti. Lütfen sözümü kesmeyin. Yalan söylüyorsunuz demedim.
Yani orada başka konuşuyorsun, burada başka konuşuyorsun.
Ya, siz de az önce farklı aynı şeyi söylediniz. Lütfen.
Niye? Ne dedim?
Siz de aynı şeyi söylediniz lütfen.
Ne dedim başkanım?
Bakın tartışmadan ben karşılıklı bir tartışmanın tarafı olmamakta söz verdim, konuştunuz.
Neyse tamam.
Ben de sizin söylediklerinize cevap vermek istiyorum. Asla asla farklı bir şeyler konuşup farklı işler yapmadık. Bilakis bize birçok toplantıda biz partinizde ziyaret ettiğimizde hiçbir sorun yok. Tamam biz evet dememize rağmen buradaki meclis toplantısında bir gün sonrasında farklı bir söylem geliştirdiğinizde ben kendim şahit oldum.
Senin var ya.
Evet, bu bir muhalefet anlayışıdır. Ben buna saygı duyuyorum. Yani kabul etmesem de saygı duyuyorum. Taleplerinizle ilgili olarak zaten arkadaşlarımız bizle konuyu paylaştılar. Aynı şekilde geçirilmesi noktasında mutabık kaldık. Meclisin zaten daha öncesinden vermiş olduğu, belediye başkanlığının imzalamış olduğu ve encümenin onaylamış olduğu 2016 tarihli sözleşmedeki dayanan yetkilerin verilmesi noktasında bir işlem tesis edeceğiz.
O okunmadı yalnız başkanım. O şekilde ifade edilse biz farklı konuşurduk. Ama burada bize okunan karar şeyi farklı oldu yani. Şu anda benim söylediğim şeyleri siz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Hayır, zaten aynı
Ama biraz önce başkanımız bunu okumadı. Bunu bu şekilde ifade etmedi yani.
Maddeler okunuyor zaten. Ben mi yanlış duyuyorum?
Kiralama verilmesi, şeyi verilmesi şeklinde oldu yani.
Başkanım söz alabilir miyim?
Buyurun başkanım.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlarımız. İhale yapıldı. Bu ihalenin 40. maddesi
Başkanım.
İnci yapıyla
Biraz bekleyin, açık.
Açmadı.
Geliyor başkanım. Geliyor. Ses geliyor. Geliyor.
İnci yapıyla bir ihale yapıldı. Şöyle toparlamak istiyorum. Bu ihalenin 40. maddesi kiralamaya cevaz veriyor. Bunu hukuk müşavirliğimiz yazısında belirtti. Burada aynı süre uzatımı gibi <clears throat> ek sözleşme yapılması, ek protokol yapılması belediye başkanının yetkisinde. Ben kendi görüşlerimi söylüyorum. Bizim niyetimiz, düşüncemiz burada alınacak olan kararın Sayın Başkanımıza, Kürşat Engin Özcan'a ek sözleşme, ek protokol adı neyse tabii şey çerçevesinde, yapılan ihale çerçevesinde, kanunların bize verdiği cevaz çerçevesinde size yetki vermek.
Sözleşme çerçevesinde.
Aynı süre uzatımı gibi ek sözleşme de belediye meclisinin görevi değil demek istiyoruz. Yani size yetki verdiğimiz zaman bu iş çözülüyor baştan. Yani bunu uzatmayalım diye düşünüyorum. Biz böyle konuştuk zaten. Kadir Başkan'la da böyle konuştuk.
Aynen. Zaten mutabık kalınmıştı bu konuda. Toplantıya gelmeden önce de mutabık kalındığı söylendi bize.
Hukuk
Başkanım, mutabık kalın da okuduğunuz ifade bizim mutabık kaldığımız bir şey değil yani.
müşavirliği buna cevaz veriyor.
Ama görüş yazılarını okudu. O dediğiniz kısım görüş yazısı kısmı.
Ama ben bunu mu oylayacağız deyince bu işte bize önümüze sunulan bu yani.
Evet. Yani biz size yetki verelim.
Zaten onu oyluyoruz.
O yetki sizin.
Ek protokol yapılması, ek sözleşme yapılması ile ilgili ana sözleşmeden kaynaklanan yetkiler dahilinde ek sözleşme yapılmasına dair yetki alınmasına, Kürşat Engin Özcan'a yetki verilmesine dair bir oylama yapıyoruz.
Tamam. O zaman sıkıntı yok başkanım. O ifade edilmedi ama.
Zaten başından beri bunu konuşuyoruz.
O ifade edilmedi bize ama.
Şimdi İbrahim Bey'in konuşması biraz uzun oldu. Hatta biz Kadir Bey'le beraber şöyle bir kısa program yazalım. Kısaca işte.
Hayır, zaten girmeden önce İbrahim Bey de aynısını söyledi. Metin noktasında mutabık kalındı denildi. Hatta şu ibare şuradan çıksın, bu şekilde kalsın dedi.
Bizim dışarıda mutabık kalmamız şey değil.
Yani orada bir sorun yok.
Burada mecliste onun okunması, ifade edilmesi gerekiyor. Yani biz dışarıda mutabık kal.
Bülent Bey bir daha okuyabilir miyim ben bunu?
Tabii oku abi. Oku başkanım.
İstersen İbrahim Bey okuma.
Bunu Mustafa bir saniye.
Yok.
Bu durumda sözleşmenin yukarıda belirtilen 40. maddesi hükmü uyarınca sözleşmeye yapılacak ek protokol ile gerekli ve ilgili işlemleri hüküm altına alan bir sözleşme yine bu ek sözleşmenin ana sözleşme 44. maddesi uyarınca sözleşme konusu işin yapımı sırasında yapılabileceği hususuna dair iş bu görüş yazımızın takdiriyle müdürlüğe ait olmak üzere Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'ne havale edilmesini emir ve müsaadenizi arz ederim.
Tamam.
Bu hukukun görüşü.
Biz Sayın
Tamam.
Aynı 40.
Başkanımıza yetki vereceğiz bu konuda.
madde.
Başkanım, şimdi görüşmelerimizde son geldiğimiz noktada ticari ünitelerle ilgili yapılacak her türlü kiralamalarla ilgili konularda size yetki vereceğimiz diye çıkacak karar.
Tamam.
Ana sözleşme zaten buna müsaade ediyor.
Başkanım, kiralamayla ilgili yetki verme demiyor.
Kiralama değil.
Ana sözleşme çerçevesinde
Ana sözleşme çerçevesinde her türlü
Ek sözleşme.
ek sözleşme yapmaya.
konuyla ilgili yapılacak işlemlerde bütçeden gününüze yetki veriyor.
Ha, ek sözleşme, ana sözleşme çerçevesinde başkanımıza ek sözleşme.
Yani gündem tabii şey olduğu için, kiralama işlemi olduğu için hani daha özet, daha anlaşılabilir olsun diye söylüyorum ama metinde değişik olacak.
Yani zaten ana sözleşmede o kiralama varsa zaten sizin yetkinize veriyoruz biz onu.
Var.
Yani ana sözleşmede o madde varsa siz onu değerlendirin. Varsa veriyoruz yetkiyi yani.
Zaten yani hukuk da görüşünde belirtmiş zaten.
Zaten o zaten orada varsa bizim size yetki vermemize gerek yok tekrar.
Yani sözleşmenin birçok yerinde kiralama diye geçiyor yani.
Siz o sözleşme çerçevesinde verebilirsiniz ek şey. Bizim ifademiz etmek istediğimiz o.
Biz tabii daha yani burada biraz da mecliste de beraber paylaşalım bu işin içerisinde Nazilli'nin tamamı bulunsun diye de istiyoruz. Evet, oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Nasıl oluyor şimdi?
Gündemin ikinci maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını ve İmar Komisyonu raporunu okuyorum.
Kiralama geçmeyecek ki.
093 449 14 plan işlem numaralı Nazilli ilçesi Çapasa Mahallesi 1351 ada 111 nolu parselde ilişkin trafo alanı amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Gündemin ikinci maddesini komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını ve İmar Komisyonu raporunu okuyorum.
7.4.2010 tarih ve 10 Taksim 21 sayılı İsabeyli Belediyesi Meclis Kararı'nın A bendinin iptali komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Gündemin üçüncü maddesini İmar Komisyonu'ndan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını ve İmar Komisyonu raporunu okuyorum.
098 604 98 plan işlem numaralı Nazilli ilçesi Yeşil Mahalle M20 ve 07C 2C Park'ta regülatör yeri amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmeleri komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Gündemin dördüncü maddesini İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen rapor doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını okutuyorum.
1.10.2019 tarih 73 sayılı meclis kararının iptali ve 092 200 796 42 plan işlem numaralı Nazilli ilçesi Yeşil Mahalle 1245 ada 2, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104 nolu parseller ve bir kısım tescil harici alan ile Bozüyük Mahallesi 500, 507, 538, 786, 1743 nolu parseller ve bir kısım tescil harici alana ait 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Gündemin 5. maddesini İmar Komisyonu'ndan gelen geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 6. maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını ve İmar Komisyonu raporunu okutuyorum.
Nazilli Belediye Meclisi'nin 9.1.2020 tarih ve 34 sayılı kararında çatı örtüsü malzeme olarak saç, PVC ve benzeri malzeme kullanılamaz. Çatı örtü malzemesi olarak kiremit, kiremit görünümlü malzeme ve sandviç panel ve benzeri malzeme kullanılır hükmü yer almaktadır. 6360 sayılı 14 ilde Büyükşehir Belediyesi ve 27 ilçe kurulması ile bazı kanun ve kanun hükmündeki kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun ile Aydın Büyükşehir sınırları mülki sınırları olarak belirlenmiştir. Plansız alanlar tip imar yönetmeliğinin o 53. maddesinde çatıların civarın karakterine uygun olma şartı aranmaktadır. Binalarda enerji performansı yönetmeliğinin 2. maddesi 2. fıkrasında sanayi alanlarında üretim faaliyetlerini yürüten binalar, bina planlanan kullanım süresi 2 yıldan az olan binalar, toplam kullanım alanı 50 metrekarenin altında olan binalar, seralar, atölyeler ve münferit olarak inşa edilen ve ısıtılmasına ve soğutulmasına gerek duyulmayan depo, cephane, ardiye, ahır, ağıl gibi binalar bu yönetmeliğin kapsamı dışında denilmektedir. Yukarıda belirtilen hükümler gereğince 9.1.2020 tarih ve 34 sayılı kararında yer alan hükmün Nazilli ilçesi sınırları içinde 1/1000 uygulama imar planı sınırlarında köy yerleşik alanlar ile belediye ve mücavir alan sınırları içinde ve dışında uygulanmaması hususlarının görüşülmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Gündemin 6. maddesini İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler gündemin 6. maddesi oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 7. maddesine geçiyorum. Bu hususta İmar Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nden gelen teklif yazısını okutuyorum.
İlçemiz Zafer Mahallesi 1706 sokak ile 2 Taksim 4 sokağın kesiştiği yerde bulunan 2950 metrekarelik parka Mehmet Akif Ersoy isminin verilerek bundan sonra Mehmet Akif Ersoy Parkı olarak isminin verilmesi için belediyemiz meclisinde görüşülerek karar alınmasını usulünün gereğini arz ediyorum.
Milli şairin ismini vermek inşallah bize nasip olur, değerli meclisimize nasip olur. Gündemin 7. maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Aralık ayı olağanüstü meclis toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumu sona ermiştir. Katıldığınız için değerli basın mensubu arkadaşlarımıza ve değerli meclis üyesi arkadaşlarımıza, daire müdürlerimize hepsine teşekkür ederim. Çok sağ olun.